Anne saçını taramayı çok özledi. Kızım, orada saçını kim tarıyor? Kendin mi örüyorsun yoksa? Saçların kupkuru olmuş. Yağ sürmüyor musun? Kızım, sana soruyorum. Orada saçını kim tarıyor?
Orada saçımı kayınvalidem tarıyor.
Ne kadar da şanslısın. Çok iyi bir kayınvaliden var. Başka bir kayınvalide olsa gelinini bu kadar çok sevmezdi. Öyle değil mi? Baksana. Ne güzel oldun hayatım. Kızım. Hadi. Git dışarıda oyna. Ha? Hadi.
Bir günde ne kadar çok değişti değil mi?
Ne gülüyor, ne de konuşuyor. Bugün doğru düzgün yemek bile yemedi.
Dün akşam olanlar onu çok etkilemiş herhalde. Ne yapabilirdik ki yani, kaçınılmaz bir şeydi. Sen ona bir şeyler yedirsene. Acıkmıştır. Aa, siz miydiniz? Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Jagdish.
Teşekkür ederim. Bakın kim burada? Jagdish'te babası gelmiş. Buyurun, hadi. Hadi gel. İçeri gelin. Buyurun lütfen.
Berhudar ol. Mutlu ol.
Jagdish ne arıyorsun?
Hiç, bir şey aramıyorum.
<laughs> Ee, gelinimiz nerede acaba? Arkadaşlarıyla oynamaya mı çıktı?
E, hayır, Anandi evde odasında değil mi?
Peki, Jagdish odasına gidip onunla görüşebilir değil mi?
Sormanıza bile gerek yok. Burası onun da evi sayılır. Hadi git oğlum, hadi.
Ama önce bir şey yiyin. Uzak yoldan geldiniz.
Bir şey yemek istemiyorum. Onu görmek istiyorum.
<laughs> Böyle işte. Evde herkes Anandi'yi çok özledi. Anandi yokken Jagdish ruh gibi. Jagu'nun annesi de öyle. Öyle üzgün ki sanki kendi kızı gitmiş gibi hissediyor.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Size minnettarız. Hepiniz kızımızı çok seviyorsunuz. Tanrı kızımı da sizi de korusun daima. Ee, su?
थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला। थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला। कालजिएरो टुकड़ो थारो मैं बाबुल तासू दूर अब जाऊला। ओ थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल
Mabedin her yerine bakın.
चिड़कली जाएला।
Bulun onu!
Çampa. Al bu parayı. Belki yolda lazım olur. Bir otobüse bin ve bir daha da asla bu köye geri dönme, tamam mı? Kim o? Çek ellerini Puli. Sensin işte, biliyorum Puli. Çek ellerini. Puli ellerini çek dedim. Sen miydin Jagdish?
Evet. Sen Puli mi sandın yoksa?
Sen olduğunu bilemezdim ki.
Seni eve götürmeye geldim. Ben senin kocanım. Bir koca karısının ailesinin evine ancak karısını geri götürmeye gider.
Buraya yalnız mı geldin?
Sen yalnız gelebiliyorsun. Ben gelemez miyim? Hem ben erkeğim.
Uzatmadan söyler misin Jagdish? Kiminle geldin buraya?
Sana ne bundan? Hemen topla eşyanı çabuk.
Bana patronluk taslama.
Tabii ki yapacağım. Ben senin kocanım.
Neyse söylesene. Evdekiler nasıl?
Çok iyi. Herkes seni çok özledi.
Ben de onları çok özledim Jagdish.
Yalancı. Eğer bizi özleseydin geri gelirdin.
O nedir?
Mektup. Bunu sana yazdım bak.
Bana yazdıysan neden yollamadın peki?
Giderken adresini verdin mi ki yollayayım?
Neden kızıyorsun? Eğer isteseydim verirdim. Bana yazacağını bilmiyordum.
Neden sürekli cevap yetiştiriyorsun ki? Mektubu okumayayım mı?
Oku hadi. Ne yazdığını bilmek istiyorum.
Sevgili Anandi, nasılsın, iyi misin? Bana hiç sormadan...
Nasılsın mı? O nedir? Yanlış olmuş.
Bırak da okuyayım. Nasılsın, iyi misin? Ha. Şimdi anladım. Yanlış yazmışım. Nasılsın, iyi misin? Anladım. Demek buraya da yanlış yazmışım. Sen hiç bana sormadan ailenin evine gittin. Kendi ailenin. Kendi ailenin evine gittin yazmışım. Ben seni çok özledim.
Kendi yazını bile okuyamıyorsun. Ver şunu bana. Jagdish, el yazısı konusunda hala çok kötüsün. Öğretmen defterini hiç kontrol etmiyor mu senin? Seni çok özlettim. Gördün mü, yine yanlış yazmışsın. Bu yanlış. Seni çok özledim yazacaktın. <laughs>
Madem anladın neden gülüyorsun ki?
Bundan sonra düzgün yazacak mısın? Bu yazıyı düzeltmek zorundasın. Öğretmenim bana hep yazdırırdı. Senin bütün harflerin yamuk. O yüzden de defterlerinde kırmızı yuvarlaklar oluyor işte. <laughs>
Defterimi geri ver hemen.
Daha okumayı bitirmedim.
Benimle dalga geçiyorsun çünkü. Bir daha sana asla yazmayacağım. Asla.
Özür dilerim, affet beni. Bak işte kulaklarımı bile tutuyorum. Seninle hiç dalga geçmeyeceğim. Lütfen artık mektubu verir misin? Onu okuyup yanımda taşıyacağım Jagdish.
İyi ama kimseye gösterme. Yoksa herkes dalga geçer benimle.
Kabul, göstermeyeceğim.
Kesariya बालमो। आवो।